Merhaba arkadaşlar, sizlere çocuk gelişimi dersinin 8. ünitesini anlatacağım. Piaget ve ahlak gelişimi. Bunun da zaten yarın notlarını paylaşacağım. Sizler de hem dinleyerek daha sonra notlara da bakarak takip edebilirsiniz. Piaget ve ahlak gelişimi. Şimdi Piaget çocukların ahlak gelişimi konusunda çalışan ilk kuramcıdır. Belki sınavda böyle bir soru da çıkabilir. Aşağıdakilerden hangisi ahlak gelişimi konusunda çalışan ilk kuramcıdır diye. Bizim de aklımızda kalan Piaget olsun. Piaget diyor ki ahlak gelişiminde, ahlak gelişimi bilişsel gelişime paralel olarak gelişir ve belli bir sıra izleyerek dönemler içinde gelişim devam eder. Biz nasıl ki bireylerden bilişsel gelişimin en son basamaklarına kadar ulaşmasını beklemiyorsak, Piaget diyor ki aynı durum ahlak gelişimi içinde söz konusu. Çocukların doğru ve yanlışa ilişkin yargıları, kuralları yorumlama biçimleri tabii ki yaşlarına göre farklılaşır. Şimdi Piaget aslında dönemlere ayırmış ahlak gelişimini ama ondan önce kitapta da göreceksiniz oyun açısından bakmış. Mesela diyor ki çocuklar diyor 6 yaşına kadar oyun kurallarının olmadığını, oyunları diğer çocuklardan öğrendikleri gibi oynadıklarını ama 2 ile 6 yaş arasında bazı kuralları da fark edip ne amaçla konduklarını bilmeden bu kurallara uygun davranışları taklit eder. Şimdi biraz sonra ahlak gelişiminde bahsederken zaten ne demek istediğini anlayacağız. Gene Piaget burada demiş ki çocuklar 7 yaşlarına kadar diğer çocukları izleyerek oyun oynar ve ne anlama geldiğinin bilincine varmadan da taklit yoluyla ne yapıyor? Aynı davranışı taklit ediyor. Ama artık 7 ile 10 yaş arasına geldiğinde kuralın da ne olduğunu kavramaya başlar diyor. Şimdi gelişim dönemleriyle zaten hemen başlıyorum. Şöyle Piaget diyor ki ahlak gelişimi başlıca iki evrede incelenir. Bir tanesi hangisi? 6-12 yaş arası dışsal kurallara bağlılık dönemi. Sınavda gene çıkabilir arkadaşlar. Mesela ahlak gelişimi evreleriyle ilgili çıkabilir maddeler halinde. O yüzden bizim için maddeli olan bütün konular önemli. Dışsal kurallara bağlılık döneminde bakalım diyor ki Piaget. Bu evrede kuralları büyükler koyar, çocuklar da o kurallara uyarlar. Uymayanların davranışları da olumsuz olarak değerlendirilir. Peki bu dönemde çocuklarda hangi özellikler görülür? Ona bakalım. Dışa bağlı ahlak olarak da biliniyor ayrıca bu evre. Ahlaki yargılarda tabii ki dışa bağımlı. Bu dönemde çocuğa ebeveyni ve diğer yetişkinler tarafından ne yapması, ne yapmaması gerektiği söyleniyor. Kaç yaş bu? 6-12 yaş arası.
Çocuk kuralların değişmezliğine inanıyor. Otoriteye kayıtsız uyma söz konusu. Davranışın gerisindeki neden dikkate alınmaz, sonuca bakılır. Kurallara uymayanın cezalandırılması gerektiğini düşünür. İşlenen suçun önem derecesi suça bağlı olarak ortaya çıkan fiziksel sonuçlar belirler. Yani şöyle demek istiyorum. Niyeti ne olursa olsun, diyelim ki bir çocuk iki tabak kırdı. İki tabak kıran çocuk bir tabak kıran çocuğa göre daha suçludur. Davranışların temelinde ne var? Ödüle ulaşmak veya cezadan kaçmak yatıyor. Yargı sadece sınırlı olarak gözlenen gerçeklere dayalıdır ve kural ihlalinde ceza otomatik olarak verilmelidir. Davranışın gerisindeki nedenler dikkate alınmıyor. Neye bakılıyor? Sonuca bakıyor. Şimdi buradaki özelliklerin hepsi dışsal bağlılık evresi. Şimdi bu dışa bağlı ahlak evresinde en önemli maddelerinden bir tanesi ne? Çocuk ne diyor? İşlenen suçun önem derecesi suça bağlı olarak ortaya çıkan fiziksel sonuçlar belirliyor. Burada niyete bakılmıyor, sonuca bakılıyor. Ama şimdi bakacağız özerklik döneminde ne oluyor? Şimdi artık bağımlı değil, bağımsız ahlak dönemine geçtik. İşte özerk ahlak döneminde birey konulan kurallara artık körü körüne uymuyor. Olayları yargılarken ne yapıyor? Niyete bakıyor, sorguluyor, iyi kötü yargılamasında bulunuyor. Bu dönemin de özellikleri var. Tekrar edelim. Özerklik dönemi 12 yaş ve üstünü kapsıyor. Bu dönemde çocukta hangi özellikler var? Artık kuralların insanlar tarafından oluşturulduğu, gerektiğinde değiştirilebileceği bilincine varıyor. Ceza artık kuralların ihlal edilmesiyle otomatik olarak uygulanması gereken bir durum değil. Ama bir önceki dönemde neydi ceza? Otomatik olarak verilmeliydi. Kurala uymayınca dışa bağlı ahlak evresinde ne oluyordu? Direkt ceza veriliyordu. Ama artık özerklik evresine baktığımızda ceza artık kuralların ihlal edilmesiyle otomatik olarak uygulanması gereken bir durum olmuyor. Artık çocuğa göre ahlaki değerler görelilik kazanıyor. Çocuğun diğer çocuklarla giderek artan ilişkileri ve kuralların değişebilirliği düşüncesi gelişiyor. Ve şimdiki madde de önemli. Bir önceki evrede neydi? Niyete bakılmıyordu. Ama artık özerklik evresinde davranışın iyi ya da kötü olması altında yatan niyete bağlı. Çocuğun sosyal dünyası giderek artan akran gruplarıyla genişliyor. Bu durum kurallar hakkındaki fikirlerinin değişmesine etki ediyor.
Gene kuralların insanlar tarafından oluşturulduğu ve gerektiğinde değiştirebileceği bilincine ulaşıyor. Ceza, kurallar ihlal edildiğinde otomatik olarak verilmez. İhlal edilme nedenleri önemlidir. Yani burada sorguluyor diyebiliriz. Şimdi Piaget'in ahlak gelişimi kuramına tekrar şöyle bir bakalım. Şimdi burada iki tane önemli not var. Mesela sınavda şöyle bir şey çıkabilir. Madde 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 verir. Hangisi Piaget'in ahlak gelişim evresinde yer almaz ya da hangisi yanlıştır diyebilir. O yüzden bu kitaptaki bu kırmızı renkle yazılan notlar da önemli. Oralardan da tanımlar çıkartabilir. Şimdi burada diyor ki Piaget'e göre çocukların ahlaki düşünme gücünde diğer gelişim alanlarında olduğu gibi bireysel farklılıklar bulunur. Zaten her gelişim alanında hemen hemen ne diyoruz? Bireysel farklılıklar vardır diyoruz. Bu da ahlaki gelişimde de aynısı. Bir de Piaget diyor ki 0-6 yaş döneminde çocuklarda kural kavramı olmadığından bu dönemde ahlak söz konusu değildir. Şimdi tam hatırlayamadım ama sanki geçen sene bununla ilgili bir soru gelmişti. Gene soru gelebilecek bir dönem. 4 evreye ayırıyor Piaget. Neyi? Çocukların oyunlarındaki kurallara uyma davranışını inceliyor. Önce duygusal devinim dönemiyle başlamış. 0-2 yaş. Artık bu dönem motor ve bilişsel özellikleri içeriyor. Piaget yaşamın ilk 2 yılında zekanın kökenlerinin ortaya çıktığını belirtmiştir. Bebek dünyaya geldiğinde sadece refleks hareketleri başarır. Piaget'e göre çocuk 2. yılın başında konuşmaya başlamakla beraber artık ne yapıyor? Sembolik düşünceler, zihinsel işlevler gelişiyor. Gene ne diyor Piaget? Çocukların belli aşamalara ulaşabilmek için yeni davranışlar ve araçlar geliştirdiği görüşündedir. Duygusal devinim döneminde, yani 0-2 yaş döneminde çocuğun gelen uyarıcıları etkin bir şekilde özümlemesi, düzenlemesi ve uyum sağlamasıyla çocuğun zihinsel gelişim sürecinde değişiklikler oluyor. Gene bu dönemde duygusal devinim dönemi, yani 0-2 yaş döneminde sosyal çevrenin çocuk gelişimi üzerinde büyük bir etkisi vardır. Çocuklar ilk yaşlarda anne babalarının emirlerini öğreniyorlar. O emirlere uydukları zaman mutlu olacaklarını anlıyorlar. Kurallar çocukların kendi bakış açılarından söz etmelerini ve ahlaki konularda farklı düşünceleri benimsemelerine engel olur. Yani Şunu anlatmaya çalışıyorum. Kural olduğu zaman diyor, kurallar diyor çocukların kendi bakış açılarından söz etmelerine, ahlaki konularda farklı düşünceleri benimsemelerine engel olur diyor. Piaget 2 yaş civarında çocukların oyunlarında az önce söylemiştik zaten kural olmadığını, kural olmaksızın sadece oyun oynadıklarını gözlemlemiş. Kısaca çocuklar kuralın farkında ama ne amaçla ya da kuralları neden izlemek gerektiğini bilmiyor. Duygusal devinim dönemi böyle. 0-2 yaş dönemi. Gene buradan maddeler çıkartılıp sınavda doğru, yanlış ya da işte özellikleri verilen madde hangi döneme aittir diye soru gelebilir. Ben merkezci dönem var. O da 2-7 yaş. Artık çocuk bu dönemde konulan kuralları anlamaya başlıyor. Ama ne yapıyor çocuklar? Daha çok kendi koyduğu kurallara uyuyorlar. Ona göre kurallar yetişkinler tarafından ve tabii kuralların yüce olduğuna inanılıyor. Tanrı tarafından konulmuştur diyor. Kurallar kutsal olup onlara uyulur mantığı içerisindeler. Davranışların iyi veya kötülüğünü bu düşüncelerle yargılarlar. Küçük değişiklikler kuralları çiğneme olarak algılanır ve Piaget de bu dönemi bağımlılık evresi olarak nitelendirmiştir. Yani aşağıdakilerden hangisi ben merkezcil dönemin diğer bir adıdır diye sorabilir. Piaget ne olarak adlandırmış? 2-7 yaş dönemini ben merkezci dönemin bir diğer ismi bağımlılık evresi. Bu da önemli. Burada gene 2-7 yaş arasında ne yapıyor artık çocuk? Büyük çocukları gözlüyor. Ne anlama geldiğinin farkına varmadan kurallara uygun davranışları taklit ediyor. Taklit var burada. Tam bir bilgisi olmamasına karşın kuralları çiğnemiyor. Ancak oyunu sosyal bir etkinlik olarak algılamıyor. Yani çocuk oyun oynuyor ama aslında mesela bütün çocuklar bir araya geldiklerinde ortak gibi görünseler de aslında her biri kendi oyununu oynuyor. Çok kuralın farkında değil, sadece taklit ediyor. Ama eğer çocuğun oyun arkadaşı bir yetişkinse eğer oyunun sonunda çocuk oyunun nasıl olduğundan ya da kazanmanın ne demek olduğundan habersiz kim kazandı diye sorabilir. Gelelim başlangıç halinde işbirliği dönemine. Bu da 3. evre, artık 7-11 yaş. Bakalım yaşlar büyüdükçe dönemlerde neler oluyor? Artık burada tabii işin içine rekabet giriyor. Çünkü kurallar rekabete dayalı ilişkileri içeriyor.
Bu dönemde ben merkezci aşamanın aksine kurallar sosyal bir aktivite olarak oyunu düzenlemede önem kazanıyor. Yani kurallara uyuluyor. Niye? Çünkü sosyal bir aktivite olarak çocuk oyunu görüyor. Bu düzeyde çocuklar uzlaşılan konularda oynamayı sevdikleri için her bir oyuncuyu dikkatlice izlerler. Çünkü kazanma sadece verilen kuralların çerçevesinde önem taşır. Bu dönemde, yani şöyle söylüyor aslında Piaget, bu dönemde de diyor çocuklar kuralları tam olarak anlayamazlar. Bazen aralarında kurallarla ilgili uyuşmazlık olabilir diyor. Ancak kendi yaşıtlarıyla bir arada olma isteği çok yüksek. Bu nedenle farklılıklar çok da önem taşımıyor çocuk için. Çünkü şöyle bir şey var. Oyun artık çocuk için sosyal bir etkinlik olarak algılanmaya başlıyor. Şöyle bir soru da gelebilir. Oyunun artık çocuk için sosyal bir etkinlik olarak algılandığı, rekabete dayalı ilişkilerin içerildiği dönem Piaget'in dönemi hangisidir diye de sorulabilir. Hangisi başlangıç halinde işbirliği dönemi 7-11 yaş. Önemli yerler gene. Rekabet vardı gene burada. Diyor ki çocuklar bu dönemde oyunlardan zevk alma yerine konularına göre yarışma zevkine geçerler. Yani burada aklımızda kalan şey yarışma, rekabet, kuralları kavrayamıyor ama akranlarıyla bir arada olmak istiyor. Bunların hepsini bir bütün olarak düşünebiliriz. Çocuklarda ahlak gelişimi 10 yaşına kadar dışa bağlıdır. Bu da önemli. Çünkü yaşını sorabilir mesela ya da maddelerin birinde bunu da verebilir. Çocukların ahlaki yargıları bu dönemde çevrelerine bağlı, yetişkinlerin koyduğu kurallara düşünmeden uyuyorlar. Yani aslında ahlak gelişimi 10 yaşına kadar çocuklarda dışa bağlı. Hani ilk evre vardı ya, ilk evreye yani çevrelerine bağlı. Düşünmeden kurallara uyuyorlardı. Neydi? Dışa bağlı olan evreyi hatırladığımızda niyete bakmıyordu, sonuca bakıyordu, kurallara uyuyordu, sorgulamıyordu. Şimdi gelelim gerçek işbirliği dönemine, artık 11 yaşın üzeri. Bu dönemde çocuk artık zihinsel olarak ne oluyor? Belli bir seviyeye gelmiş oluyor. Ben merkezci düşünceden kurtularak konulara başkalarının da bakış açısından bakarak değerlendirebiliyor. Çocuk bu dönemde bağımlı ahlaktan kurtularak işbirliği ahlakıyla kurallara ilişkin bağımsızlığa ulaşıyor. Yani bu dönemde ne var? Artık tabii zihinsel olarak belli bir seviyeye geldiği için ben merkezci düşünceden daha ziyade işbirliği var. İyi kötüyü değerlendirirken ne yapıyorlar? İçinde bulunan koşulları da dikkate alınıp değerlendirme yaparlar. Ahlaki yargıları ve kuralları uygularken daha esnekler.
Başkalarının değerlendirmelerinden çok kendi değerlendirmelerine uygun davranmaya başlarlar. 11 yaş sonrası çocuklar belli konularda toplumda konulan konuları otoritelerce konulmuş kurallar olarak değil, karşılıklı hoşgörü ürünü olarak gerçekleştiğini kabul ederler. Yani çocuklarda işbirliği isteği 11-12 yaşlarında önemlidir. Gene bakalım. En sonda Piaget'in ahlak gelişim dönemleri özetlenmiş. Bizim için o da önemli. Ona da bir bakalım. Diyor ki Piaget, çocuklar için toplumda konulmuş olan kuralların bir kaynağı vardır. Çocuklar için kurallar kutsaldır. 10 yaş öncesinde dışsal ahlak hakimdir. Konulan kurallara uyanları ahlaklı, uymayanları olumsuz olarak değerlendirirler. Yani sorgulamazlar diyor 10 yaştan önce dışsallık var çünkü. Sonra ne olacak? Özerk ahlak dönemine geçiyor. Çocuklar 11-12 yaşlarında ahlaki kuralların içeriğini anlamaya başlıyorlar. Büyüklere karşı duyulan tek yanlı saygının yerini gittikçe karşılıklı saygı almaya başlıyor. Yani özerk ahlak oluşmaya başlıyor. Kaç yaş? 11-12 yaş. 10 yaştan öncesine dışsal ahlak. Zaten kolay, ikiye ayrılmış. Kurallar bireyin kendi vicdanıyla şekilleniyor. Kurala ceza almamak için değil, kendi istediği için uyuyor. Hangi dönem? Özerk ahlak dönemi. Piaget çocukların ahlak kurallarını doğru algılayabilmesi için kavram gelişiminin ilerlemesi gerektiğini ileri sürmüştür. Yani zihin gelişimi kuramına göre bireyin yaşının ilerlemesi onun zihinsel gelişim basamaklarında da ilerlemesi için yeterli değil. Aynı durum ahlak gelişiminde de geçerli. Bireyin çevresi, içinde bulunduğu koşullar, öğrenme yaşantıları, deneyimleri ahlak gelişiminin bütün aşamalarında önemlidir. Belki şöyle bir soru da çıkabilir. Aşağıdakilerden hangisi ahlak gelişimini etkileyen aşamalardan biri değildir diyebilir. Hangi aşamaları etkiliyordu? Öğrenme yaşantıları, deneyimleri, bireyin çevresi, içinde bulunduğu koşullar hepsi ne oluyor? Etkiliyor. Ve son olarak da Piaget çocuğun ahlak gelişimine paralel olarak adalet ve ceza konularındaki görüşlerinde de değişiklikler olacağını belirtiyor. Başlangıçta çocuk başka birisinin bir kötülük yaptığı durumlarda cezasını çekmesi gerektiğine inanıyor. Daha sonraki aşamada ise yerine eğer zarar verdiyse zararı karşılamalıdır düşüncesi geliyor.